Isı sıcaklık farkından dolayı transfer edilen enerjidir. Bu bilgi olarak verilmiş. Sıcaklığı 23 santigrat derece olan bir odada şekildeki gibi özdeş iki bardağa aynı anda 2 mm kütleli ve 60 santigrat derece sıcaklıktaki KL çayları konuluyor. Odanın sıcaklığı verilmiş ve buradaki çayların ilk sıcaklık değerleri bize verilmiş. Kütlelerin de 2 mm olduğunu biliyoruz. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangilerinin doğru olduğu soruluyor. Birinci yargıyı okuyalım. K çayının ısısı L'ninkinden daha büyüktür deniliyor. Burada ısı kavramının yanlış kullanıldığını görüyoruz. Çünkü bir maddenin ısısı diye bir şey yoktur. Bir maddenin iç enerjisi diye bir şey vardır ve maddenin içindeki moleküllerin kinetik enerjileri ve potansiyel enerjileri toplamıyla ilgilidir. Burada K çayının iç enerjisi L çayının iç enerjisinden büyüktür denilebilir. Fakat ısısı büyüktür diye bir şey denilemez. Buradaki önerme K çayının ısısı L'ninkinden daha küçüktür ya da eşittir şeklinde olsaydı da yanlış olacaktı. Çünkü ısı kavramı dediğimiz gibi yanlış olarak kullanılmış. Buradaki bilgi de bunun için verilmiş. Isı sıcaklık farkından dolayı transfer edilen bir enerjidir. Yani bir maddenin sahip olduğu bir enerji değildir. Burada soğuk olan 23 santigrat derece sıcaklıkta olan odadır ve K çayı ile L çayı daha sıcak oldukları için ilk anda ikisi de odaya ısı enerjisi vereceklerdir. Burada diğer önermeleri okursak ikinci önermede yeterince bekletildiğinde K ve L çaylarının sıcaklığı aynı değere sahip olur denilmiş. Odayı çaylara göre sonsuz büyük kabul edersek tabii ki bir süre sonra yeterli bir süre beklenildiğinde K ve L çaylarının sıcaklıkları oda sıcaklığına eşit olacak ve aynı değerde olacaklardır. İkinci önerme doğrudur. 3. K çayı yeterince bekletildiğinde ortama L çayından daha fazla ısı verir. Isıl dengenin oda sıcaklığında sağlandığını düşünelim. Yani odayı sonsuz büyük kabul ediyoruz. Bu durumda K çayının ortama verdiği ısı enerjisi tabii ki daha büyük olacaktır. Çünkü Q eşittir mc delta T formülünde delta T kadarlık sıcaklık değişimi için verilmesi ya da alınması gereken ısı enerjisi miktarı hesaplanabiliyordu. Buradaki çaylar aynı çaylar, yani C'leri aynı. Sıcaklık değişimleri ikisi de 60'tan 23 santigrat dereceye düştü. Görüldüğü gibi delta T'leri de aynı. O zaman kütlesi büyük olanın ortama daha fazla ısı enerjisi vereceğini söyleyebiliriz. Üçüncü önermede doğru olduğundan sorumuzun cevabı D seçeneğidir.